iki yüz yirmi üç yirmi beş on yetmiş altı Furkan Kayaalp. Sayısal elektronik deney beşi yapıyorum.
Aslında D vitamini yükselttikten sonra e, ilerleyen tedavi hastalarının onu bırakmamak gerekiyor. Diye konuşuyor uzmanlar ama çünkü üç hafta sonra tekrar düşüşe geçiyormuş D vitamini.
Devre elemanlarımı devremize bakarak yerleştiriyorum şu anda.
Veriyorlar belki bitirmek gerekiyor ama şeyde.
Daha sonra değerlerimi girip transistörün kesim doyum durumlarını hep beraber izleyeceğiz hocam.
Folik asiti günde mi kullanılacak? Buraya günde yazmış. Yazalım. Her gün olur. Tabii sorun yok. Değiştiririz sonra.
Yazıyor.
Aha, yazıyor yazıyor. Peki sabah alırsınız her gün.
Doktorun yazdığı B.
D vitamini.
Buton.
O da sabah.
Yok yok
O da B on iki. Onları da öğlen alırsınız. Folik asitleri de öğlen alırsınız. O, onu da sabah.
Yok.
Tamam, teşekkür ederim. Bu Mersin normalde doktorlarda yok. Verdim vereyim de. Klavunat vereyim.
Kola içiyorsun.
Balgam sökücü.
Sigara sigara içiyorum zaten.
Efendim? Oo, sigara içiyorsanız o zaman onu bence biraz kullanın.
Yoksa
V, V de düşürdür, evet. Sigara C'yi de düşürüyor.
Sigara içiyorsan bana
He. <laughs> Evet.
Çünkü şey sigara içince de direkt öksürme isteği geliyor. Sigara içmesen böyle sakin.
Evet. Hı hı.
Ama sigara içince kusma öksürme şeyi geliyor. Bilmiyorum. Ama yazmış.
Mide her onun çekimi gelmemiş. O vermedi.
Bir tane evde var ya.
Yok galiba.
Yirmi
Nexium var iki yüz Mayıs'a kadar.
Yani hepsini kullanabilirim.
Olur.
Bir şey yaptırıyorum. Prescription reçete herhalde zaten Ama orada eczacı yazmıyor.
Ha.
Onların yazdığı reçeteler böyle şey karşılar mı?
Şey özel özelleri karşılamıyor.
Özel. Ama bir de sağlık mi yani?
Onu her tekrar reçete yazdırabilirim.
Ya çok saçma oluyor.
Tabii tabii özelleri karşılamıyor. Devlet işçileri karşılıyor.
Ağrılar
Bu ağrılar için ama bu şey için de mesela trombotik damar de çekiyor falan.
Eleman, devre elemanları değerlerimi giriyorum.
Hani özelliği de var.
on K B C iki yüz otuz yedi, on K, kırk yedi K, bir K, yüz.
Ama hepsi birlikte bence daha iyi olur. Tabii zaten hem falan için hem enerji hem ağrı için. Bence hepsi daha iyi.
Bakalım yani.
Başka bir, evet.
Ağrı.
Şuradan D C'mizi vereceğiz.
Otuzlu altmışlı var. Aslında bunları gelirken kullansanız iyi olur. Hani bir yerde
Üreticimizin voltu beş volt.
Bunlar sorulara ben
V C C.
Ben de şu şeyi kapatayım da. Ama ben
Tekrar bakıyorum. beş volt. Evet.
otuz, altmışlı altı yüz, üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli, altı yüz. Yok.
Tamam mı?
altmış. Hı hı.
Tamam.
Hı hı. Telefon havalar arkadaşlar.
Veriyor muyuz ya?
E, bir gün sonra kahvaltıdan iki saat sonra. Aslında şöyle bakabilirsiniz.
Devremizdeki son düzenlemeleri yaptım. Ee, birkaç bağlantı yanlışlığım vardı. Şimdi çalıştırıyorum. Ee, yukarıdan gelen beş volt e, buradan direkt çıkışa gidiyor V sıfıra. Ee, o yüzden de V sıfırda beş volt görüyoruz. Ee, bu butonun açık olduğu hali. Diğer durumda ise şöyle bir değer alıyoruz. Bu değerlerimi raporumda detaylı yazacağım. Ee, Q bir transistörünün e, V C E gerilimi ve Q iki transistörünün V C E gerilimi. Tekrar butona bastığımda ise V C E gerilimleri şu şekilde olmakta. <clears throat> Burada transistör kesime geçiyor ve burada voltajımız çıkışta düşüyor. Ee, açıkken ise doyumda oluyor ve dışarıya bir olarak çıkıyor. beş volt direkt şuradan geliyor. Ee, base akımına giden akımı ölçeceğim şimdi. Evet, tekrar başlattık ve gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır dokuzluk bir akım geçişimiz var. Bu şekilde devremizi yaptım. Çıkışta şuradan direkt geldiği için görüyoruz. Tekrar föyümüze bakıyorum. Ee, base akımını, V C gerilimlerini gözlemledim. Ee, şimdi şurada base akımına bakıyoruz. Aynı. Ee, çalıştırmadık pardon.
Şimdi burada anahtar buton kapalı olduğunda e, buradan gelen V C C buranın base'ine doğru gidiyor. Buradan biraz akım geçiyor. Burada da V C'yi sıfır yirmi üç çıkartıyor. Ee, yine buradan V C E'ye e, sıfır yedinin üstünde olması gerekirken sıfır on altılık bir çıkış veriyor. Burada transistörler kesimde. Şurada ise doyumda bu halde. Bu şekilde.
Başla.
Deney beş ikinci devreyi kuruyorum. B C iki transistörümüz. C L D'ye bağlıyorum. Şurası boş. Devre elemanlarımın değerlerini giriyorum şimdi.
dört nokta yedi K. B J iki yüz otuz yedilerimiz hazır. yirmi iki K. dört yedi dört yedi iki yüz yirmi yirmi iki K. Ee, frekansımız bir kilohertz, dört volt. Şuradan bir D C vereceğiz. dokuz volt. Şuradan bir output alıyorum. V sıfır. Şimdi ölçü aletleriyle ölçeceğim yerlere değerlerimi bağlayacağım. A C olduğu için devremiz A C üzerinden gideceğiz.
Ondan izin yok maalesef.
Ona yakın dinliyorlar.
Yani onu kullanan bakayım şurada aptek var, şu var.
Şöyle çekelim devremizi.
Şunu verebilirim. Ona yakın. O bizim o kadar bulmadı.
Buraya bir A C volt base emitter, e, düzeltiyorum, base kolektör emitter gerilimini ölçmek.